Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rainbow Friends oynayacağız. Canavarlardan kaçacağız. Levelleri tamamlayacağız. Bu arada bu video uzun olacak. Az önce bir tane video çektim 16 dakikalık. Ama ne yazık ki sağ üstten mikrofonu açmayı unutmuşum. O yüzden <laughs> yeniden çekiyorum. Güzel video olmuştu. Sona kadar gelmiştim. Sonunda da yeşile ölmüştüm. Neyse. Şimdi konumuz o değil. Bu çocuğun forması var. Kim lan bu? Aha, giriyoruz. Bir saha gezisine çık bak. Türk var mı lan? Var var. Sağ. Türkler var. Evet. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videoyu likelamayı unutmayın. Rainbow Friends oynayacağız. İşte. O kadar. Hadi oynayalım hadi. Hadi gelin. Az önce herkes pusuyordu ya. Umarım pusmazsınız. Sağ yazalım, belki Türk vardır. <clears throat> Şu tiplere bak ya. Tiplere bak. Evet. Aha. Bu formalı çocuk. Formayı nereden aldın lan? Beleş mi? 5 Robux. Verilmez lan. <clears throat> Asabi. Aha, Türkler var. Yes Türk. Pusma. <laughs> Lan. Pusma. Hay Allah. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu arada videolarıma gelen ilgi düştü. 5 falan izleniyor. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Evet. Merhaba. Biz geldik. Aha. Ya bir kere beni çekin ya. Ne alsak ne alsak. Gizem. 1000 mi? Yuh. Ay paketi ne? Şu çok güzel. Bir de bu çok güzel. Selamünaleyküm. Evet. Aha, kutular. Oyuncak kutuları arkadaşlar. Bu arada yorumlara yazın, sizce Discord sunucusu açmalı mıyım? Discord sunucusu açsam mı ya da? Açarsam gelir misiniz? Açarım yani ben. No problem. Merhaba. Selamünaleyküm. Alın lan siz onları. Ben buraya gideceğim. Aldık kutularımızı. Allah. Şöyle bakanak olalım. Dikkat edelim. Bu oyunda dikkatli olacaksın. Bak bunu kimse görmedi. Aldım ben. Burası nesi lan? Evet. Ya bu oyun çok güzel ya. Bence. Evet. Aldık. Selamun aleyküm.
Yes. Sarı kutu. Sarı, kırmızı, yeşil falan filan her şey var. Evet, merhaba. Ayağımda top var bak, gördünüz mü ya? Adam top oynayarak gidiyor maşallah. Messi. Bak şuna bak. Ne saklanıyorsun lan? Sağda mavi var. Evet, geliyor. Evet, bakın. Gitti. Boom! Blokları koydum. Başka nerede olabilir? Kanka ne pusuyorsun ya? Allah Allah, koşsana ya. Reis pusmayın. Aa buluyor bak. Götür. Götür oğlum, koş. Koş. Hadi. Hadi lan, nereye gidiyorsun? Hadi. Hadi. Koş. Koş. Bu arada ben de canavarım. Uyuduk yani bu korku oyununa özel. Böyle. Bu arada bu animasyonlu değil. Yani animasyonlu gibi gözüküyor ama değil. Ayağında top. Aa, bitti. Tamam, güzel. Sağ ol. Tabii sağ ol. Lan biz topladık buraları. Allah Allah. Dükkan. 450 param oldu. Bende neler var? Ne oluyor lan? Tipe bak. Yeşil geldi. Selamun aleyküm. Hoş geldin Yeşil abi. Evet, biraz dinlen. Yarın için ihtiyacın olacak. Evet. Kaç tane toplam? Lan benim bu kendimi bulamadım. Şurada uyuyayım ya ranzamda. Oh mis. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Lütfen. Videoya gelen ilgiler düştü çünkü. Artık hiç izlenmiyorum. Ben de burada oturuyorum öyle. Evet, mama mı toplayacağız? Yeşil uyan. Evet, uyandı kardeşim benim. Sanırım orada olduğunu biliyor. Duyuyor. Duyuyor. Evet. Değil mi? Kör. Kör yeşil. Gözü var ama görmüyor. Aha, koş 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 koş. Allah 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 Allah. Mama mama mama. Ben buradan gideceğim. Baba topa bak. Bak ayağında topu nasıl sürüklüyor bak. Lewandowski. Poland. Polonya. Yok. Hangi ülke? Evet. Şurada mamayı gördük. Mamayı aldık mamamızı. Nam nam nam. Aa, Allah ben korktum lan. Ha, şerefsiz korktum lan. <laughs> Oğlum bir anda çıkılır mı lan? Allah'ım ya. Ha, bir tane daha var. Aa, yeşil adam. Merhaba yeşil adam. Evet. Yeşil adam var. Yakışıklı yeşil adam. Nereye gidiyorsun? Dit dit dit. Oğlum bu adam yürek yemiş, ölecek. Oha. Nasıl ölmüyorsun lan sen? Aha. Mama var. Kimse görmedim lan. Oğlum. Yeşil. Hı. Boom. Evet koy. Oh. Hadi ya. Bulun azıcık. Ay korktum lan. Ben buraya gidiyorum, sen oraya git lan. Burada biri var. Burada biri var. Burada. Ben kaçıyorum. Hadi. Bak. Gelme. Geliyor geliyor, kaç. Kaç, yürü git. Olamaz olamaz olamaz. Hayır. Kutuya girmeyeceğim, aksiyon olsun. Hadi. Koş. Koş. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyenler yoruma 2 yazsın. 2. Ama izleyen yoktur. Ama 2 yazsın izleyen varsa da. Aa, merhaba. Arkadaşlar topukluyorum. Hadi gel yiyorsa buraya. Hadi gelsene. Kaç. Kaç. Kaçıyorum. Evet. Bu ne lan? Tipe bak. Reis sen ne yapıyorsun burada ya? Oynamayı düşünüyor musun? Dere, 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 dere. Bu arada paketleri buluyorlar da ben hiç bulamıyorum. Heh, tamam. Aferin be. Kim lan o? Yıllık erzağı koydu. Aferin kız. Ah! Lan oğlum oradaymış. Niye kimse görmedi? Orada orada. Gelme, gelme lan. Gelme lan. Gelme. Biri öldü. Evet. Ah, hayır hayır. Hayır. Oo arkadaşlar bu olay ciddi olmaya başladı. Merhaba. Ben kaçıyorum. Yeşil geliyor, yeşil geliyor. Hayır. Şuradan yeşil gelecek. Aferin lan. Oğlum bu güzel her şey aferin. Aferin. Cemile. Cemile. Heh. Aha tipe bak, ele bak turuncu. Ele bak. <laughs> Ele bak lan kuruymuş. Kuruymuş. <laughs> Bu bir sürpriz. Evet, turuncu mağarasını terk etti kardeşim. Ne yazdı? Deniz yazdı. Cemile Deniz. BTS. BTS Army. Tamam. Ya. Tamam, BTS Army. Evet, bayağı kişi hayatta kaldı bu arada. Bu oda bayağı pro yani nasıl diyeyim? Bu oda hemen ölmedi veya böyle mal mal beklemiyor. Güzel bir odaya denk geldik. Evet. Başlayalım. Bu gece son gece değil. Bunu herkes biliyor. Evet. Sonra pil toplattıracaksın değil mi bize? Allah Allah. Aa, vent. Hayır. Neden akmaya başladı? Ne bileyim ben. Af. Koş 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 koş. Ampul toplayacağız. Ben bunu toplayacağım. Burada bir tane daha var. Aşağıda biri mi var? Allah belanı, korktum. Ama siz salaksınız. Ama sen adamın üstüne gittin yani. Öleceksin tabii ki. Ben kaçıyorum. Aç. Burada vent yok değil mi lan? Biri geliyor, biri geliyor. Siz niye saklandınız? Hadi lan. Ha, biri geliyor lan. Yok. Hadi. Bulun. Hah. Üç tanesini buldular. Vent geliyor, dikkat edin. Evet. Merhaba. Çocuk adam, vent geliyor, dikkat et. Gel. Lan küpe. <laughs> Lan. <coughs> Evet, gidelim. Aa, vent. Tipe bak. Tipe bak. Mavi yok, ne mavi göz lan. Simsiyah kara kara gözleri var. Kara kara gözler. Hop, ben de koydum. Oğlum buraya kimse gelmemiş mi lan cidden? Evet. Kimse gelmemiş. Ah! Ah! Ölüyordum lan vente. Aha, ampul var. Bir tane daha var. Ampul. Vent yok. Gidebiliriz. Ben buldum lan. Ben pus. Eh. Salak. Turuncu geliyor. Hayır. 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 Ben ampulleri koyacağım arkadaşlar. Ama sen salaksın yani. Öleceksin sen. Koydum. Son 3 tane kaldı. Kimden lan onlar? Hı. Eyvah, yeşil geliyor.
Abi turuncunun tipi gördünüz mü? <laughs> Turuncunun tipe bak. Kaçalım buradan. Evet, kaçalım bence de. Merhaba. Hayır. Ha, gitti. Yerine gitti. Merhaba beyler, ne yapıyorsunuz lan? Mamasını da ben koyarım, tamam. Bak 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 tipe bak, uyuyor. Koydum. Koydum, kızmayın. Ha. Yes. Sonunda be. Evet. Arkadaşlar ben bu ampulleri toplarken ölmüştüm lan. Ya ama salak ya. Hop zort. Makine iyi değil. Gördün mü? İyi aynen. Evet. Ben bir tane götürebilirim. Gazi bir ne demek ya? Evet. Oo eyvah. Merhaba. Nasılsınız? Reis ben seni hiç görmedim. Sen nerelerdeydin ya? Bak şu çok iyi Aa, Cemile ölmüş lan. Ha yok lan, buymuş. <laughs> Yaşıyor. Nerede? Şurada galiba. Nerede? Ne diyor? Elektriği geri açman gerekecek. Evet. Git sen aç lan. Yedek jeneratör güçlendirmenin bir yolunu bul. Allah Allah. Nerede söyle gidelim. Belki daha sonra hepinizin gitmesine bile izin verebilirim. Ver. Aha, flashlight alacağız. Neydi lan bunun adı? El feneri ha. <clears throat> Bu yüksek kaliteli el feneri ne oluyor? Ne farkı var yani? Bak. Böyle oluyor. Bu. Bu daha iyi. Evet. Hadi arka. Aha. Evet. Saklanıyorum. Çünkü yeşil geliyor. Ulan sen de bir gelemedin. Gel lan. Yok, gidelim gidelim. Bırak beni, gidelim. Ah, Vent. Merhaba yakışıklı çocuk. <laughs> Git lan. Ha! Gelme. Yeşil. Yeşil git. <laughs> Vent yok. Mavi mi var? Bateri. Bir tane pil bulabildim ya. Evet, bir tane pil. Kardeş. Oo. Zort. Oha, 3 tane kaldı lan.
Vent var. Ha, vent gitti. Git lan. Açın lan kapıyı. Var mı lan burada? Şey mi var? Mavi olan. Ha, mavi yakışıklı çocuk var mı? Merhaba. Burada var mı? Eyvah eyvah eyvah. Saklanalım. Geliyor bak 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 bak. Nereden geliyor? Şuradan mı geliyor? Bak şuradan geliyor, bak bak bak. Şuradan mı geliyor? Nereden geliyor? Kaybol lan. Vent de mi geliyor? Aa! Aha! Yeşil gider misin kardeşim benim? Bak yüzüne ışık tutarım, git. Git. Tipe bak. Oğlum. Hadi ya. Hadi. Şu ele bak, oradan beni tutar. Aa! Aferin lan. Helal lan. Ne yazmış? Naber küfür ediyorlar. <laughs> Görünüşe göre işe geri döndük. Evet. Şimdi ne işimiz var? Paramız ne kadar oldu lan? Oh. Gücü tekrar için teşekkürler. Bir şey değil. Oyun bitti mi lan? Ödül olarak hepinizi bırakacağım. Emin miyiz? Ama önce sana bir veda var. Ha tamam, bu final. Aa, lan. Ne diyor? Parti biletinizi kullandığınızdan emin olun. Ne diyor lan? Partiden sonra hepinizi bırakacağım. Söz veriyorum. Bu kaçıncı sözün yeter. Kimse ölmemiş. Güzel. Ezel XX94. Üf, baba pro. Evet merhaba. Ama Cemile yok lan. Cemile kayboldu. Ben mi göremiyorum? Aa bu ne? Aa bilet bilet al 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 sakın ha. Unutmayın. Unutmayın. Aa unutuyordum. Unutuyordum.
Eyvah. Oğlum unutsaydım oyun devam etmezdi. Çok saçma olurdu. <laughs> Aha pastamız var. Yay, pasta yiyecek. Pasta, oho. Ay, Alperen bana istek at, beraber oynayak. Olur. Ama çok küfür ediyorsun. <laughs> Dur atayım. Bu attım. Arkadaşlar siz de isterseniz atarım arkadaşlar. Balonlara basmayın. Evet. Balonlara basmayın diyor. Evet. Patlat! Patlat oğlum! Hepsini patlatın lan. Hepsini lan. Hepsi gelme lan. Gelme lan. Messi. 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 Ne oldu lan? He? Messi geldi bak. Messi Messi. Hepsini patlattım oğlum. Aa. Öleceksin lan, öleceksin. Evet. Hayır, hayır. Hayır. Koş koş. Gençler pastadan bir dilim alın. Pastadan bir dilim alacağız. Hadi. Hadi. Herkes geldi mi lan? Ha şöyle. La ha açın lan kapıyı. Açın kapıyı. Aa! Messi Messi Messi. İndir indir kaldır. Şey yap, ittir ittir. İttir ittir. Ne yaparsanız yapın hadi. Çabuk. Lan öleceğiz. Ya oğlum Allah'ın botları. Hadi. Lan öleceğiz. Kaçın. Kaçın. Sağdan. Evet buradan. Her zaman kırmızı ışığı takip edin arkadaşlar. Hop Messi geçti. Hop Messi geçti. Allah belanı. Gelme gelme gelme. Yes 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 be. Yes be. Oyun bitti. Hadi bakayım. Arkadaşlar. Oyun bitti. Evet şu lanet yerden kurtulduk. <laughs> Merhaba. Bir grafikleri fulleyeceğim bakalım nasıl gözüküyor. Oha. Evet grafikler fullleyince böyle oluyor. Ne oldu lan? Oo. Lan ölecek, ölecek, ölecek. Aha öldü. Hector öldü. Hayır Hector. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ve hoşça kalın.